Selamun aleyküm değerli takipçilerim ve değerli dostlar. Bugün güzel bir fikirle karşınızdayım. Gayet sakin ve yavaş çalışıyorum. Her noktayı görmeniz için dikkatle izleyin. Kaydırıp püf noktaları kaçırmayın. Ölçü veriyorum. Metreyle de alabilirsiniz. Daha uyguna gelir. Pazarlarda satılan fermuarlar da var. Böyle alabilirsiniz. Amaç uyguna getirmek. Bu kadifemsi kumaşları daha önce de söylediğim gibi videolarımda koltukçularda numune olarak hani gösteriyorlar koltuk satmak için, dikmek için döşemecilerde. Senesi dolunca zaten onları çöpe atıyorlar. Siz gidip de bana lazım derseniz size bir iplik veriyorlar. Ben öyle yaptım. Kumaşlar gayet çok güzel. Güzel çanta, ister kalem, ister makyaj malzemenizi, çanta düzenleyici, çok amaçlı kullanabilirsiniz bu çantayı. 20-30 tane dikebilirsiniz. Genç insanlara söylüyorum. Dikiş bilen herkes bunu dikebilir. Paraya çevirebilirsiniz, satabilirsiniz. Kumaşlar bedavaya geldiği için uyguna satarsanız çok satılır.
Fiyatı kendiniz belirleyin. Ben 250 liradan aşağı satmam ben olsam. Ama ben hediyelik dikiyorum. İster hediyelik dikin, ister çevrenize çok güzel hediye. İster satın, tuhafiyelere verin satın, pazarın bir köşesinde götürüp satabilirsiniz. Her türlü paraya çevirebilirsiniz bunu. Oraya bir çıt attım mı eğri olma şansı yok.
Fermuarı tam o çıt attığım yere getirirseniz ortalama olur. Fermuarın fazla kısımlarını kesiyoruz. Çeşit çeşit böyle çantalar model model dikeceğiz hep beraber. Siz takipte kalın. Dikkatli iğneyi geçirin. İğne kırılma ihtimali olabilir. Çok yavaş geçerseniz hiçbir şey olmaz.
Bunu astarlı olanı da çalışacağız ileride. Yoğun istek üzere astarsız istediler benden. O yüzden astarsız çalıştım. Diktiklerim var. Ama ben tekrar dikerim. Hep beraber böyle sakin ve yavaş dikeceğiz. Daha önce diktiklerim biraz hızlı dikmişim, anlaşılmayabilir.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini açarsanız paylaşımlarımdan haberdar olursunuz.